Hepinize merhabalar arkadaşlar. Arkadaşlar umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar arkadaşım Halit'le beraber Murder Mystery vs atacağız arkadaşlar. Yanımda.
Merhabalar.
<laughs> Şimdi harita seçelim.
Şunu seç. Bu daha güzel.
Tamam. Seçtim.
Dur yani. Aa, bunu seç. Oyun mu dondu?
Yo, oynuyoruz.
Ha yok.
Arkadaşlar bazen bağlantı kesilebilir. O yüzden yani tekrar girme falan. Belki kısarım orada. Heh, başladı. Halit. Aa, bu mu?
Ha.
Şerifim.
Orada kaldım. Ben lobide kaldım. Lobide kaldım. Lobide.
Yemin et.
Yemin ederim. Sıfırladım ben.
Zafer oldum arkadaşlar.
Ben sıfırladım.
Tamam. Bilerek arkadaşlar. Şimdi tekrar başlayacağız. Ben oyunun sesini kısacağım arkadaşlar. Bayağı bir yani ayarlar. Ses seviyesi 0. Okey. Gel harita seçelim.
Ak. A, a, a.
Arkadaşlar daha fazla Roblox videoları gelmesi istiyorsanız Halit'le de videolar çekebiliriz arkadaşlar. Bir sürü video çekeriz.
Burak.
Efendim.
Bana sesin gelmiyor bu arada.
Hiç mi?
Bulanık geliyor.
Şimdi geliyor mu?
Şimdi çok iyi geliyor. Mükemmel.
Tamam, videoda ses gelmez diye biraz şey aldım. Yes, suikastçı. Ya bilerek bu haritayı seçtim.
Şerif en sevdiğim haritada Şerif.
Neredesin arkadaşım?
Arkadaşlar bende W tuşu çalışmıyor. Dur bir saniye dur dur. Dur. Şu an bir şey oldu.
Tamam, ateş etmeyeceğim.
Ha, tamam. Oradan bana nasıl atmayı düşünüyorsun?
Camdan geçer diye düşündüm.
<laughs> Bir de 3 kere atıyorsun.
Dur bir dakika.
Tamam. Senin kesin sen başka yerden gelmeyeceksin.
Ya oyundayken güç değiştirilmiyor, şaka gibi. Değiştiriliyordu da.
Hayır.
Hadi at şunu, ateş et. Ateş kes.
Dur uzak. Niye ateşkes?
<laughs> Pardon yani. Aa, zıpladın, sıyrıldı.
Oğlum senin de zor benim de zor var ya, benim bıçak...
Oha! Oo!
Oy! Dalgalanma mı?
Helal.
Dalgalanma diye bir bıçak geldi.
Aa.
Bir de oyunum kastı. Acaba videoda kalite şey olur mu? Videoda yani.
Eğer sen kazanırsan sana 45 Robux atacağım. Gelirse.
Ne?
Evet.
Oğlum gerek yok ki.
Atacağım yine de.
Hangi? Bu mu? Hangisi?
Evet, Factory.
Factory. Kesin başka harita seçecek var ya.
İddiaya var mısın lan?
Ne iddiası?
7. sınıfta Aa, ne yapacağım? Neyse aklımda bulurum şeyler.
Bir şey kantinden bir şey alacağım.
Tamam, 7. sınıfta.
Ya da şey yapak ya.
Aa, lan başka harita seçti.
Ne denir ona? Şeyin 7. sınıf başladığı gibi ben sana bir şey alacağım, sen bana. Ama kantinden.
Ok.
Yiyecek bir şey. Ya da gönlünden gelirse işte ben. Hayır.
Aa, lan oha. Bir saniye, bir saniye, bir saniye, sakın vurma vurma.
Tamam.
Oyunum dondu. Dur ben sana tamam diyeceğim. Oyunu bekliyorum. Tamam başladık. <laughs> Aa, vurdum seni.
Ne?
Evet. Sen hareket etmiyordun diye ben. Aa, tekrardan vurdum.
Oğlum ne oluyor? Ben seni vuramıyorum.
Çünkü senin oyun acaba oyun dondu mu? Bana elmas vardı oyun. Çok şanslıyım. Burak sen oyunum don. Benim oyunum dondu biraz.
Benim bağlantı kesildi.
Ha.
Dur.
Arkadaşlar 3 saattir Burak'ın bağlantısını kesildi.
Arkadaşlar bağlantıyı çözme diye bir şey varsa yani ya benim oyunumdan kaynaklı ya da internetimden.
3 saattir aralıksız. Hmm.
Ben bir günü şey ekleyeceğim ya. Bir tane kamera ekleyeceğim ellerimi gösteren.
Ellerini niye göstereceksin?
Ne bileyim bazı kişiler hile falan diyor.
Ha.
Arkadaşlar sizi beklettiğim için özür dilerim. Ama işte zorunluydu bunu yapmak. Neyse.
Daha fazla video gelmesi.
Bugün YKS vardı biliyor musun?
Evet, benim teyzem girdi.
Benim ablamla abim girdi. Tüm YKS'ye giren arkadaşlarımıza başarılar.
<laughs>
Yarın da AYT var.
YKS'ye girenler bu videoya abone olsun lütfen. <laughs> Bu videoya like atsın, abone olsun dedim.
Şerif en sevdiğim haritada ne?
Ay suikastçı en sevdiğim harita benim de.
Uf. Ama burada seni çok iyi vurabilirim.
Evet, o biraz şey, ben burada pek bıçak atamıyorum da seviyorum ben de.
Dur seni gördüm karşımdaydın. Elin gözüküyor. Kesin sen içeriden gir. Dur dur dur. Bir saniye bir saniye. Wait a minute. Ulan görmedim. Körüm ben.
Sende Discord var mı?
Var.
Açık mı?
Evet. VPN'im var. Geliyor.
Yani Warp'tan mı giriyorsun?
Evet.
Ben de indirmeyi düşünüyorum. Oradan konuşuruz belki.
Olur. Çok iyi olur.
Ya çünkü telefonla <laughs> yani telefonla görüşürüz şu anda çok şey.
Evet lan. Bir de şey var.
Ya sen şey...
Orada ben kamerayı falan açarım. Çok iyi olur. Şunu al. Gönderi. Şerifler vs atıyor ya. Buna bas.
Ha tamam.
Sağ.
Ya sen yenersin beni.
Lan benim şerifliğimle katilim çok kötü.
Arkadaşlar oyunda çok iyiyiz. Hep ikimiz de 100 seviyeyiz. Bir de elitiz. Elite miydi neydi artık?
Kesinlikle fake değil oyun.
Evet arkadaşlar kesinlikle bakın fake değil.
Kesinlikle para verdik. Ama hani şeydi of.
Aa! Arkadaşlar kesinlikle fake değil yani kesinlikle. <laughs>
Yani kesinlikle avatarlar bizim.
Evet kesinlikle yani avatarlar gerçek. <laughs> Ama
Dur bir saniye sakın öldürme. Bir şey oldu.
ateş etmeyeyim mi?
Ateş etme, oyun şarja takıyorum bunu. Donmaz. Heh, tamam.
Okey.
Dur bir saniye dur. Wait a minute. What are you?
Okey misin?
Okay. Sen neredesin?
Bilmiyorum.
Hayır. Yine görmedim. İnsan bir haber verir. Anladın mı?
<laughs> Tamam. Tamam bu sefer vereceğim.
Bak ben de
Yemin ediyorum vereceğim. Biraz şey yaptım.
Tamam.
Acı, ne denir ona, kötü şey yaptım. Haber vermedim. Oha sen de mi katildin?
Bir dakika. Hayır ben şeriftim.
Allah Allah. Arkadaşlar bu bıçağı seçeceğim.
Bu şerifler nasıl açacaksın?
Dokunduğum gibi ölüyorum.
Neydi?
Yakın bile olsa ölüyorum. Bak bu bıçak.
Aa.
Aha, hangisi gönderi mi? Aa, değişti.
Evet. Yoktu.
Galiba özelliği bu. Ben böyle biliyorum. Sen şey Harika Panda'yı biliyor musun?
Neyi?
Harika Panda.
Evet.
Uf, eskiden küçüklüğümün şeyi çizgi filmi.
Biliyorum. Çizgi filmi.
Ay yani YouTuber'ı.
Bu hiç sevmediğim haritadan şerif olmak.
Benim de
Lan bir de senin X-ray'in var.
evet.
Burak.
Efendim. Hayır.
Burak dur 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 dur.
Aa, pardon pardon.
Dur.
Duymadım. Ya sesin az geliyor.
Oğlum nasıl yapacağım? Dur. Oldu mu?
Ha, oldu.
Dur.
Dur ben X-ray'i kapatacağım. Başka bir şey seçeceğim.
Bence de adaletsizlik olur yani.
Koşu ne? Koşu.
Hızlı koşuyorsun.
Acele et ne?
Bilmiyorum.
Bir ninjayı seçeceğim bakalım nasıl bir şey merak ettim. Eğer adaletsiz olacak bir şeyse kapatacağım. Onun yerine koşuyu seçerim belki. Yumuşak ne oluyor?
Yok. Hiç bilmiyorum Burak. Bana niye soruyorsun? Oyun süresi ödüllerde acaba ne var? Merak ettim.
Bak işte günlük dönem tekerlek var ya çarkta, orada bir şey var. O bana çıktı da ne olduğunu bilmiyorum. <gasps>
Lan suikastçı mı? Hayır, hayır.
En sevmediğim haritada.
Olamaz. Lan ben bu haritada çok güzel şerif oluyordum. Sen neredesin? Burak.
Efendim.
Neredesin?
Geziniyorum.
Bak şu an benim oyun bayağı bir kastı.
Yani vurmayayım mı?
O yüzden dur bir saniye, bir saniye.
Vurayım mı? Vurayım mı? Ya bağlantı kesildi.
<laughs>
Ya kazandın yine var ya, dibimde duruyordun, seni vuracaktım ya.
Dibinde mi duruyordun? Aa şimdi seni gördüm.
Evet.
Aa, gördüm. Öldürmeyeceğim ama.
Öldür öldür.
Hadi bay bay.
Ya.
Bay bay. Çok güzel dağıldım.
Of.
Mükemmel.
Çok güzel öldüm cidden. Yani. O yeah.
Bende tuzak var bu arada. Onu kullansam olur mu?
İkimiz de X-ray kullansak mı ya?
Sen istediğini kullan.
Hayalet dışında. Çünkü hayalet adaletsiz oluyor.
Evet yani kötü.
Hayaleti hiç denemedim.
Lan gökkuşağı var. Aa evet gökkuşağı var.
Evet.
Dur şu çarktan alayım. Aç tekerlek döndürmesi. Döndür. Ne gelecek?
Var ya oyunun en küçük haritası var ya, ofis olabilir.
Oh,
Yani var ya beyaz bir yer.
ofis. Ha evet.
Bıçağım çok güzel. Şık şıka. Bok gibi. Sadece güzel vuruyor diye. Ya yine mi? Bak.
Hayır keşke şerif olsaydı.
Bak işte burası. Bu harita çok küçük.
Evet. Dur Burak bir saniye. Şu şarjımı çıkardım. Biraz donayım.
Okey, bye.
Beni öldür. Beni öldürsene.
Neden? Aa özel güç.
Ama bir saniye.
Aa.
Ne?
He doğru, şeriftim değil mi?
Evet.
Ben de mal gibi X-ray'e basmaya çalışıyorum.
Beni öldür.
Neredesin?
Bir saniye. Bir saniye. Oyun çok pis dondu.
Mücevher aldım ben. Neden?
Bende de oldu. Burak.
Efendim?
Oyunu bir durdursana ben çıkıp gir yapacağım.
Nasıl durduracağım? Ha zaten sen çıkınca otomatikman duruyor oyun.
Galiba.
Çünkü tek...
5-10 dakika sürecek ama sen de o yüzden konuş. Tamam mı?
Tamam. Arkadaşlar şimdi size güzel bir karakterler göstereceğim. Yani evet. Arkadaşlar bıçaklarım böyle gördüğünüz gibi. Kendi paramla, kendi Robux'umla şık şıka. Arkadaşlar ya şu radyodan şarkı açma nasıl oluyor hiç merak ediyorum. Halit çıksana. Halit. Ya oyuna girdi. Şerifim. Neyse arkadaşlar. Ha, tamam şimdi çıktın. Zafer. Şaka şaka. Ne. Arkadaşlar şimdi karakter gösterecektim ben size değil mi? İnşallah gözüküyorum. Arkadaşlar uf çok güzel. Çok güzel karakterler.
Ujijiye Jessicotra. Hayalet. Her erkeğin istediği karakter. Yok, bunu seçmeyeceğim. Ne seçeyim arkadaşlar? Şunu seçeyim. Okey. Bye. Arkadaşlar şimdi sıfırladım. Karakterim yenilenecek. Kapıyı kapattım. Ses gelmiş olabilir. Ses kontrol, ses kontrol. Bu karakter de çok güzel. Uf, Baba Piro. Arkadaşlar ne yapalım sizle? Bir tane kutu açalım. Kutu açılımı. Güçlerin hepsi var gördüğünüz gibi. Abini şaka. Şimdi of, bu ne? Aldım, paraya değdi.
Burak.
Efendim.
Ben çıkıyorum. Video bitiyor maalesef.
Evet arkadaşlar, umarım videoyu şaka şaka, belki ben başka server'a girebilirim.
Gir.
Neyse arkadaşımıza görüşürüz diyoruz. Görüşürüz Halit.
Bay bay.
Bay bay.
Aa.
Arkadaşlar arkadaşımız gitti. Biz de başka server'a gireriz. Yani ne yapalım? <laughs> Baba. Evet, şöyle az olan bir tane sunucuya girelim. Büyük ihtimal arkadaşlar burayı kırparım ben. Şöyle şöyle şöyle. Arkadaşlar birazdan size istek atmak istiyorsanız size şey atacağım. Ay ay 1v1 atacağız adamla. Üf üf üf. İnşallah adam duruyordur. Arkadaşlar klavye sesine bakar mısınız? Dinleyin. Duydunuz mu? ASMR yaptım size. Abi oyunda bir kişi gözüküyordum. Neyse, loading the map. Arkadaşlar hepsini öldüreceğim var ya. Suikastçı olursam. Şöyle biraz açtım. Umarım videoyu şık şık. Map artık. Bu şu bot arkadaşlar. Şu da bot. Bu da bot. Bu da bot. Yok, bu değil. Sen bot musun? Değilsin. Arkadaşlar bot olmayanlar karakter seçer. Kodlarımız da var. Bunları bildiğimiz Murder Mystery'de yapabilirsiniz. Yani bende oluyor. Size de oluyor mu bilmiyorum. Oğlum bir de loading map diyor ya. Ben bıçağımı değiştirsem mi? Bu bıçağı bir de arkadaşlar şu bıçağı çok seviyorum. Biyolojik var ya, bir de prizmatik. Bu ikisini çok seviyorum. Yes! Biraz fazla bağırdım. Şimdi ilk önce seni, acaba hangisi şerif? Bruh.
Kapat. Kalkacağım mı? Ya! Yalan dünya. Yalan dünya. Arkadaşlar bu benim ismim. Şuraya gelip basıyorsunuz. Buraya geliyorsunuz. Buraya. Burak. Alt dire nasıl yapılıyordu? Alt dire 37 6 0 9 yapıyorsunuz. Gördüğünüz gibi bu sensin diyor. Tabii ki de benim. Karakterim böyle. <laughs> Arkadaşlar bana Robux satın ne olur. Arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bye bye.